Anadolu'nun en gizemli efsanelerinden biri. Yarısı insan, yarısı yılan bir kadın, Şahmaran. Onu görenin ömrü değişir, sırrını ifşa edenin ise sonu korkunç olur derler. Peki bu efsane nereden doğdu? Gerçekten bir efsane mi yoksa tarihin gölgesinde saklanan bir hakikat mi? Anadolu ve Mezopotamya kültürlerinde yılan figürünün anlamı. Şahmaran'ın yılanların kraliçesi olarak anlatılması. Halk inanışına göre Şahmaran'ın yer altında binlerce yılanın arasında yaşadığına dair rivayetler. Cemşab isimli gencin odun toplarken mağarada Şahmaran ile tanışması. Şahmaran'ın ona bilgeliği, tıbbı ve sırları öğretmesi. Ancak Cemşab'ın sırrı saklama yemini etmesi. Şehirdeki kralın hastalanması. Cemşab'ın zorla sırrı açıklaması ve Şahmaran'ın yerinin bulunması. Şahmaran'ın öldürülmesi ama son sözleriyle insanlığa şifa bırakması. Etinin kralı iyileştireceğini, zehrinin ise ihanet eden Cemşab'ı öldüreceğini söylemesi. Bugün hala Adana, Tarsus ve Mardin'de Şahmaran figürlü duvar resimleri, halılar ve heykellerin bulunması. Halk arasında Şahmaran evi denilen yapıların efsaneyle ilişkilendirilmesi. Şahmaran'ın kadın bilgeliğinin ve gücünün simgesi olarak görülmesi. Şahmaran, Anadolu'nun kalbinde saklanan, yarı gerçek yarı masal bir figür. Kimine göre sadece bir efsane, kimine göre ise gizlenmiş bir tarih. Peki sizce Şahmaran gerçekten yaşadı mı, yoksa halkın hayal gücünden doğan bir sembol müydü? Şahmaran efsanesi, kuşaktan kuşağa aktarılan bilgelik ve gizemin simgesi olarak yaşamaya devam ediyor. Her anlatımda yeniden doğan, Anadolu topraklarının ruhunda yaşayan bir hikaye. Belki de Şahmaran'ın gerçek gücü, tarihsel gerçekliğinde değil, insanlığa öğrettiklerinde yatıyor. Bilgelik, şifa ve kadın gücünün sembolü olarak geçmişten geleceğe uzanan köprü görevi görüyor. Şahmaran'ın sırrı hala Anadolu'nun derinliklerinde saklı. Efsane mi, gerçek mi? Bu sorunun cevabı belki de her bireyde farklı. Ama Şahmaran, Anadolu'nun kalbinde sonsuza dek yaşayacak.